Hey, hoş geldin. Çok özlemişim. Hadi, önce üstünü değiştir, sonra salona gel. Hiç, yani birkaç bir şey hazırladım o kadar. Hayır, önce üstünü değiştir. Sürprizi bozma. Hadi. Heyecanlanacak bir şey yok. Ee, aşkım. Ee, bu sana. Ne? Öyle bakma. Alt tarafı bir hediye. Hey, <laughs> abartma. Geçen gün birlikte baktığımız kıyafet. Bedenini bulamamıştın. Ben de sipariş ettim. Hadi giy bakalım üstünde nasıl duracak. Evet. Burada oturup izleyeceğim. Bir sakıncası mı var kızım? Hı? Olmasın da zaten. Hadi çıkar üstünü. Hmm. Ne? Nasıl bakıyorum ki? <laughs> Dur. Dur ben yardım edeyim. Hmm. Hmm. Bu kolyeyi de takmanı istiyorum. Kıyafetine çok yakışacak. Aa, şu haline bak. Küçük kız gibi seviniyorsun. <laughs> Evet, evet öylesin. Benim küçük kızımsın. Hadi gel salona. Sana bir sürprizim var. Gözünü kapat. Ben diyene kadar açma sakın. Tamam mı?
Tamam. Artık açabilirsin. Tada! Beyaz şarap, zeytinli açma, salçalı spagetti ve en sevdiğim pizza. Bunların hepsi biricik kızım için. Yani şey, evet belki makarnayı biraz yakmış olabilirim ama çok, çok sert sarılıyorsun. Ey, hey, izin ver nefes alayım. Aa, ağlamaya başlama ama. <laughs> Hadi otur karşıma. Hı. Otur bakalım. Ee, güzel kızım. Nasıl geçti günün? Anlat biraz. Hmm. Hı hı. Hı. Hmm. Hiç. Sana bakmaya doyamıyorum. Benimki. Benimki fena değildi. İşte bayağı yoruldum. Ama seni görünce bütün yorgunluğum geçiyor. Senin gibi birine sahip olduğum için çok şanslıyım. Öyle değil mi? Utandırıyorsun beni. Bir kadeh daha. Doydun mu? İyi. Gel bakayım kucağıma. Evet. Şimdi. Hadi gel.
<sighs> Çok seviyorum seni. Hı? En çok neyini mi seviyorum? Ee, her şeyini desem olmaz mı? Hı? <laughs> Tamam, tamam. Um, bana bakışını, hani o sürekli yaptığın göz kaydırmanı, <laughs> şaşırınca ağzının aldığı şekli, <laughs> um, utanınca saçınla oynamanı, hmm. <laughs> Bir de bu güzel poponu. <laughs> Aa, ne? Seviyorum. Yalan mı söyleyeyim? Şşş, duygusallaşma öyle. Bak, hafta sonu planımızı anlatıyorum o zaman. Hı hı. Evet. Bütün planlarını iptal et. Hafta sonu benimsin. Önce doğru alışveriş merkezine. Bütün katları gezip birbirimize güzel kıyafetler alacağız. Tamam? Ardından Starbucks'a oturur, dedikodu yaparız. Hı? Akşamına da bir film var. Ee, onu izlemek istiyorum seninle. Olur mu kızım? Hı? Hı. Ertesi gün ise sabahtan plaja gidiyoruz. Evet. Öğlen güneş kremimizi sürüp sahilde gezip tozarız. Akşamına ise güzel bir restoranda iki kişilik yer ayırttım. Hı? Güzel mi? Hı. Benim güzel kızım, hep böyle mutlu ol. Saçını okşamamı seviyorsun değil mi? Güzel kızım. Hı? Hı. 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 Saat geç oldu. Yatağa geçip uyuyalım olur mu? Tamam. Tamam. Biraz daha böyle kalalım. Kızım.
Kızım. Kızım. Tamam mı? Hı? Tamam. Hı. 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 Gel bakalım. Hı? <laughs> Dert ettiğin şeye bak. Ben toplarım masayı sonra. Gel. Üstünü çıkar. Yatağa geç. Seni çok seviyorum kızım. Hı. Hep böyle sarılarak uyuyalım, tamam mı? Olur mu? Hı. Kim benim güzel kızım? Hı? Evet. Evet sensin. Hmm. Çok güzel kokuyorsun. Benim biricik kızım. Küçük bebeğim. Küçük bebeğim. Küçük bebeğim. Küçük bebeğim.